Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Scary Teacher 3'te oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Ya sen sus ya, video çekiyoruz adam akıllı ya. Sus lan, boş yapma bana.
Ya A de A.
Arkadaşlar şu an çok ses var ya. Geçelim çabucak da. Oyunu anladım zaten, biliyordum. Ay. Hem bir eldiven bir önceye saldıracağız. Bu bölümü geçelim arkadaşlar. Çabucak da bir geçelim çünkü önemli. Ben bu bölümü eskiden anlamıyordum.
Koş koş.
Diyordum televizyonu kıracağız ama değilmiş. Kapan Bey ne haber?
Kübra gel, kaç yaşındasın? Kübra boyunu ölçecek gel.
Bu olmaz. Aa, bomba.
Hadi. Gel. Kübra hadi ayağını koy. Hadi kalk.
Evi yanar inşallah.
Kübra kalk.
Amin.
Sara Kübra'yı bir tutsana.
Ya bir dur, video çekiyoruz Davut.
Dur.
Evet arkadaşlar şu an çabuk çabuk çabuk.
Kübra dur.
O da mı yukarıda ya?
Kübra hadi.
Vallahi yukarıda gibi gözüküyor.
Aa kaydı. Kübra hadi ayağını koy.
Aa, aşağıdaymış, yes be. Bam, nasıl?
Bağırma lan.
Nasıl ama gördünüz mü? Şimdi eskiden böyle burada bir elbisesi vardı. Bildiğiniz üzere burada elbiseleri vardı ama şimdi değil. Çabucak da biz bir şey yapmamız lazım. Bir şey bir şey. Ne bir şey? Eldiven burada mı? Aa, eldiven. Şimdi eldiven burada ama biz eldivenle gidip örümcek alacağız. Alacağımız için. Come le signori. Örümceği al. Hadi alt kata in abla. Hadi. Hadi alt kata in, alt kata.
Çişimi yapacağım.
Hadi alt kata in. Hadi. Hadi ya. Alt kata mı gidiyorsun? Neredesin lan? Örümcek nerede asıl? Aa, alt kata iniyor. <laughs> Keriz ya. Alt kata inerse benim için bir zevk. Çabucak ay. Hadi. Örümcek Bey ne haber? Şimdi tarantulamızı aldık. Çok korkunç gözüküyor. Keriz ya. Çabuk çabuk burada kitabı. Kitap burada, kitap burada. Keriz. Bak. Aa, çikolataymış ya. Şakaya inandık. Şimdi çabucak da şu odalardan birisindeymiş.
Aa bak buradaymış. Oh be. I am for Mrs. T'yi koyduk. Ay şu çikolata bizim işimize yaramaz. Şunu şöyle atalım. Ay bayağı da bir enerjimiz gitti. Çabuk enerji bulursak iyi olur. Şimdi Mrs. T gelecek. Ay geldi zaten. <laughs> Evet arkadaşlar 50 lira kazandık. 150 liramız oldu. Çabuk bir reklamı geçer. Çok iyi olur çünkü çok şey zamanımız yok. Montajlaması %100 zor. İzleyin. 150'nin yanına like butonu yapacağım. Bakın nasıl da yaptım. Gördünüz mü? <laughs> Şimdi görevimiz. Ben bu görevi anladım.
Bir bok dolar.
Anladım, evet anladım. Bunu hiç görmemiştim lan. İlk defa banyo mu acaba?
Kübra.
For Mrs. T, Mrs. T, ananın ama Mrs. T.
Siz.
Bağırmasanız burada video çekiyoruz da.
Oğlum ne videosu çekiyorsun sen de ya?
Videomuz işte. Biz de kaliteli bir adamız. Alır.
Oğlum bugün video çekme lan.
Alır. Alır. Alır.
Bugün 100 defa video çektiler. Tabii Kübra'nın bu Allah korusun boyu böyle. Bir de böyleymiş Serhat Kübra'nın boyu. Serhat.
Çabuk bir reklamlar geçsin ya.
Bir de Kübra'nın boyu böyle. Bak izle bak bak. Bir bak bir bak. Elif'ten daha uzun. Bak Kübra bu metre. Serhat.
Arkadaşlar çok ses var ya. Ne?
Kübra upuzun.
Tamam tamam.
Duvara kadar geliyor.
Tamam tamam. Haydi Mrs.
Ses.
T.
Sayın. Hadi gel.
Arkadaşlar size bir sihirbazcılık göstereyim mi?
Hadi gel.
Bakın şuradaki neydi? Işık diyorum ya. Heh. Şuradaki saniyeleri görüyor musunuz? Ha 51 50 diye geçer. Şimdi izleyin bakın. Like butonu oldu. Bakın sihirbazcılık. Like butonu oldu. <laughs> Sihirbazcılık değildi aslında. Siz de bunu yapabilirsiniz. Hadi buradayım ablacığım, buradayım ya. Sesimizi duysana ya. Neredesin ya? Bizi görmedi kör. Kör ya. Bir kere ben enerjim bitmişti. Ay kapana düştük ya. Enerjim bitmişti arkadaşlar. Gözünün önünde beni yakalamadı. Oo orada bakın burada arkadaşlar. I am for Mrs. T burada. Sessiz sessiz arkasından gidelim. Çabuk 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 çabuk. Çirkinliğine bakıyor. O da o çirkinliğine bakarken biz de nerede lan? Ben bu iksirin ne biçim olduğunu bilmiyorum ki. <laughs> Ha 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 böyle.
Nasıl anlamadım anlamadım. Direkt şunu şöyle koyak işte ya.
Teacher mı oynuyorsun?
Evet.
Yalan atma.
Kaç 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 kaç. Moruk.
Sen yalan atma bak. Yalan atarsın.
Çabuk kaçmam lazım.
Bir bakayım.
Alır alır alır.
Ya sen boş ver, sen bu oyunu biliyorsun.
Arkadaşlar bu arada sansürlüyorum. Sen de bir şey yaramadın kalmamış zaten. Siktir git. Lan ya o ihtiyacımız olursa suale. Ha kapı kilitli değil. Ha kapı kilitli değil. Ya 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 ya. Hadi gelsene Mrs. D. Ya Mrs. D gel oynayalım. Gel buraya. Allah'ım. Allah'ım. I punish you and let's go. Arkadaşlar izleyin, yandan fake atacağım. Lan. Ha şu tarafa gelecek. Mrs. D hayır ya. Fake atacaktım ya. Fake ya. Fake atamadım ya. Bir kere o oradaydı, ben fake attım ona. Replayleyelim. Ya şu Trendyol geliyor, canım çekiyor pizza. Çabuk bir geçelim. Bir daha Trendyol reklamı gelirse keseceğim vallahi ya. Şimdi geriden bir skip vermiyor ki. Geç demiyor ki bize. Çabuk bir geçelim. Çabuk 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 çabuk. I punish you. Let's go. Çöpün içine gireceğim. <laughs> Bu kadar hayat bana zor. <laughs> İksirin nasıl olduğunu bilmiyorum ki. Bir kere oynamıştım ama. Çabuk çabuk. İzleyin. Uhu! İçeriye girdim. Ay Mrs. D. Komşu ya, rahatsız oluyoruz. Birazcık sessiz olun. Sessiz olun ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Burada insan yatıyor burada. Senin evinde yatıyoruz yerde. Geliyor kendisi gıcıklık yapıyor ramucu. Ay bunu sansürlemedim. Çabuk bu iksirin nasıl olduğunu bilmiyorum. Dur bir kapıyı kapatalım biz. Şunu alabiliyor musun? Hearing. Bu da mı lazım bilmiyorum ama. İksiri şöyle bir geçelim biz. Ne olacak ne olacak anlamadım ki. Uf uf, hiçbir şey bilmiyoruz ya. IP punish you, let's go. Bak ablacığım izleyin. Scary Teacher'ı aşağı atma yolu. Patlatacağım, izleyin. Pom. Şimdi o buraya geleceği için skip yapacağız. I punish you, let's go.
Senin ananın... Sansürleyemiyoruz ya. Sansürleyeceğim de tam zamanında. Ya yukarı kata gelmesin. Hayır. Aa, zaten işimiz şu katta. İşimiz bu katta mı lan? Dur bir dolapları açalım. Bir bok varsa alırız. Çabuk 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 arkadaşlar. Videomuz zaten çok uzun olmasını da istemiyorum. Mumisisti var ya, mumisisti.
Gece mi? Neydesin?
Şu an duştayım.
Duş mu? Duş derken?
Şeydeyim yani, pardon konuşamadım da.
Elbisede misin? Nedesin?
Şey neydi? Yukarı çıkınca görürsün.
Ne?
Yukarı çıkınca görürsün diyoruz ya. Kardeşim anlamıyorum.
Altta o altta.
Bak buradayız.
Hı.
Ve ben bu görevi yapamıyorum.
Niye?
IP punish you, let's go. Bunu mu atıyoruz ablacığım?
Hayır. O değil sen. Allah seni ne yapsın?
Neyle neyi karıştırıyoruz? Bununla bunu.
Bunu karıştırıyorsun. Şimdi onu alıyorsun, şey döküyorsun.
Bunu böyle mi atıyoruz? Yo.
Sen onu alsana. Önce bunu dök. Oho.
Anlamadım ben oyunu. Geç. Bu bok gibi oyun.
Bunu dökeceksin. Sonra o sabunu şeye koyacaksın.
Ne?
Neydi? Şampuanı dökeceksin, sonra şeyin içine koyacaksın.
Benden akıllı konuşma, senin var ya. Yok ben bunu anlamadım. Aa bak ben bunu hatırladım. Doğru yaptım. Şimdi şampuanı alıp saçı bozulacak. Hatırladım ya. Bu da artık lazım değil. Şunu atak şöyle. Hakikaten biz yanlış yaptık, evet.
Bunu akıl.
Arkadaşlar biz yanlış yaptık. Doğru da olabilir, bilmiyorum. İzleyince görürüz.
Sen sesini açsana.
Yok yok bu kadar. Tamam. Ha bak doğruymuş. Belki yanlış da olabilir. Keltoş yapmamız lazım.
Keltoş halini çok merak ediyorum. Geçen gördüm ama unuttum.
Hayır, yanlış galiba ya.
Yok yanlış. Belki dedim. Belki doğru da olabilir.
Doğru olan. Aa doğruymuş.
Hı.
Arkadaşlar doğru çıktı. Keltoş Ali. Neyse arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Keltoş halini görüyorsunuz. Bunu da videoya koyarım işte. Tipsiz hali adam olmuş. Neyse arkadaşlar. Biz de bu videonun da bir sonuna gelelim artık yani. Videonun bir sonu vardır. Sizi seviyorum. Bay bay.